Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Haftanın son günü yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı cumalar dileyelim efendim. Evinizden, sofranızdan bereketiniz hiç eksik olmasın. Güzel bir hafta sonuna da bağlansın tabii bu cuma. Şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. Hayırlı cumalar olsun efendim. Evet, bugün yine hızlandırılmış bir turumuz olacak. Tabii ki sevgili partnerimin değerli yorumlarıyla birlikte ama hemen öncesinde sosyal medya hesaplarımızı hatırlatmak istiyorum. TGRT EU TV'den bizlere ulaşabilirsiniz. Telefon numaramız da 0212 454 55 71. Evet, TGRT FM Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas. Hayırlı cumalar.
Ben de sizin cumanızı tebrik ediyorum. Aynı zamanda izleyicilerimizin de cuma gününü tebrik ediyorum. Bereketli geçsin. Hem ömürleri açısından hem sofraları hem de <coughs> tabii cepleriyle dolayı tabii.
Amin.
Ceplerinden dolayı bereket diliyorum efendim.
En önemlisi o zaten, değil mi? Evet.
<laughs>
Evet, başlayalım Atabeyciğim.
Buyurun.
Hızlandırılmış bir tur olduğu için hemen başlıyorum.
Buyurun.
Randevu alıp gelmeyenlerin oranı düştü. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca geçtiğimiz hafta uygulamasına başlanan onaylı randevu sistemi sayesinde randevusuna gelen vatandaşların oranında önemli bir artış olduğunu söyledi. Son dakika iptalleri ile problemlerden dolayı kapasitelerinin %30'un kullanılmadığını dikkat çeken Bakan Koca, yeni sistemin değerlendirme sonuçlarını Haziran ayında bütün kamuoyuna açıklayacağını belirtti. Evet, bu caydırıcı olmuş değil mi? Hani 15 gün bir daha alamıyorsun.
Tabii.
Zaten randevu almak çok kolay değil. Hani çok yoğunluk var hastanelerde.
Ya.
Ama bu uygulama sayesinde oran düşmüş. Harika değil mi?
%30 ya.
%30.
%30 insanımız kenarda duruyor ve şikayet ediyorlar.
Ciddi bir sayı.
Efendim randevu alamıyoruz. Özellikle görsel ya da görüntülü muayeneler var ya, onlar çok önemli.
Evet.
Ya ne güzel işte randevu almışsın, gitsene. Şimdi ipin ucunda tabii şey var. Efendim 15 gün randevu vermeme, alamama şeyi var ya.
Tabii bu 65 yaş üstü için geçerli değil, değil mi?
İşte o caydırıcı oluyor.
O onaylama olayı.
65 ile kanser hastalara, onlar acil tabii, onlara yardımcı olacaklar.
Hı hı. Acil tabii.
65 yaş ve kanser hastaları, onlar bir şekilde tekrar randevu alabiliyorlar ama diğerleri için papuç pahalı 15 gün Randevunuz yok. Bu biraz kamçılayıcı olmuş.
Yok, evet.
Ne yapalım?
Kesinlikle. Kimse kimsenin hakkına da girmeyecek böylelikle.
Tabii ya, tabii. Tabii.
Girmesin de zaten, hastalık çünkü bu.
Gayet tabii. Evet.
Evet, araç trafiğine boğulduk. Her bir kilometre kareye 1018 taşıt düşüyor. İstanbul'da Nisan ayı verilerine göre toplam kayıtlı taşıt sayısı 5.561.214'e ulaştı. Yapılan hesaplamalara göre İstanbul 53 ilin toplam taşıt sayısı kadar aracı barındırıyor. Korkunç bir rakam değil mi?
Ya.
Korkunç bir istatistik sonucu, öyle diyeyim.
Evet. Herkeste araba var artık. Bazı evlerin önünde 2-3 tane araç var. Nasıl çıkacaklar bu trafiği? Nasıl yürüyecekler?
Oo, evet.
Benim korkum eğer bu yani 75'leri 80'leri bulursa o zaman trafiğin çözülmesi de saatler bulur.
İmkansız, evet.
Evet, hani diyorlar ya ne şarkı türkü vardı, tırlamaya az kaldı. Neydi o? Tam bilmiyorum tabii. Hakikaten insanlar şey yapıyor, ciddi bir şekilde rahatsız oluyor. O trafikteki kavgalar var ya, kavgaların büyük bir bölümü de bundan dolayı, yani trafik yoğunluğundan dolayı. Önüme geçtin, şerit değiştirdin, niye ulan falan beş mekan derken o stres insanlara ruhuna yansımış ve orada kavga gürültü çıkıyor.
Evet.
Yani benim korkum o, İstanbul'da ne yapılır, nasıl yapılır, pratikte bugünden yarına ne yapılabilir?
Valla toplu taşımla gitsek diyoruz, o da kalabalık. Ben bazen uzak bir yere gideceksem aman arabayı bırakayım, toplu taşımla gideyim diyorum.
Ha, tabii.
Sonradan o da gözümde büyüyor Atabey. Ay diyorum ki şimdi oraları da kalabalık.
Metro. Tabii.
İşte metrobüsten in, metroya bin, hani birkaç vasıta değiştireceksem zorlanıyorum.
Evet, evet, evet.
Ama tek bir vasıtayla gidebilirsem tabii ki tercih ediyorum.
Evet, metro çok önemli. Bir an önce şu metroları yapmak lazım.
Evet.
Artık metro çile şeyi derdi bitsin ya. Evet, İstanbul'umuzda da metro var.
Kesinlikle.
Başkentimizde mesela havalimanına gideceksiniz. Ya taksi gidiyor, gitmiyor, bir ton para istiyor. Efendim otobüsler var, gidenler var, gitmeyenler var. Ya şu Ankara'dan, Ulus'tan şunu bir havalimanına uzatın ya.
Evet.
Ne olacaksa olsun kardeşim.
Çok önemli metro.
Evet.
Evet, köpek raporu ürküttü. 4 bakanlığın raporu başıboş köpeklerin güvenlik, sağlık ve ekonomide yol açtığı riskleri ortaya koydu. Kuduz vakaları artıyor. 5 yılda 36 milyar liralık mama üretildi, 48 milyar liralık da ithal edildi. Saldırıya uğrayan 88 kişi devlete dava açtı. 5 yılda hayvanlar yüzünden 55 ölümlü kaza yaşandı.
Ya. Kazaya sebebiyet veriyorlar.
Evet.
İnsanlar ezmesin diye ya da çarpmasın diye ona dikkat ediyorlar. Sağlık açısından da kuduz vakaları yaşanır. Ben size söyleyeyim yani. Kimsenin panik efendim yaşamasına gerek yok. Bunların hepsinin aşılarının vurulması lazım. Kulaklarında küpelerinin olması lazım. Bir de tabii ekonomiye çok büyük zarar. İşte dün bir tane haber vardı gene gazetelerde. Dün mü önceki gün falan baktığımda ben şey yaptığımda.
O haberde şu mesela, sahiller var ya, sahiller. Sahillerimiz efendim neredeyse plajlarımızı işgal edecekler, turistlere saldıracaklar, insanlarımıza saldıracaklar. Yaz geldi, bunlara bir an önce çözüm üretmek lazım.
Evet, bulunması lazım.
Evet.
Evet, yabancı uyruklu iki kişi gözaltında, 100 milyon liralık kaçak cilt bakım cihazı yakalandı. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kaçak yollardan Türkiye'ye getirilen ürünleri piyasaya sürerek haksız kazanç elde ettiği belirlenen şüphelilere yönelik çalışma yürüttü. Bu kapsamda Bağcılar'da belirlenen bir adrese operasyon düzenleyen ekipler yabancı uyruklu iki şüpheliyi gözaltına aldı. Evet, bu bakım cihazlarının piyasa değerinin 100 milyon olduğu aktarılıyor. 20 milyon lirayı aşan da vergi kaybına yol açıyormuş Atabeyciğim.
Ya şimdi 100 milyon efendim 100 milyar efendim tasarruf yapacak Türkiye. 100 milyonluk cihazı herif Türkiye'ye sokabilmiş, sokmuş.
Evet.
Yani baksanıza ya, şuraya bak ya. Yani cilt bakım cihazı buraya sokulmuş, vergi verme, kaçak.
Vergi verme, kaçak getir, yine haksız kazanç.
Ya hakikaten yani ve vergi vermeyenlere bundan sonra efendim ödün verilmemeli. İnsanların zoruna gidiyor. Bu ev sahibi de olabilir, mülk sahibi de olabilir, bir tacir, tüccar da olabilir. Mutlaka herkesin vergisini vermesi lazım ya. Yani bordro mahkumundan alıyorsun ya da işte efendim müskirat veya sigara ya da neyse falan öbür tarafta buralardan istediğini alabiliyorsun.
Kesinlikle.
Ama koyumculara buradan selam gönderiyoruz. <laughs> Değil mi efendim? Ya da müteahhitlik hizmetlerinde ya da emlak zenginlerinde. Geçen gün bir arkadaş telefon açtı. Abi dedi 50 küsür dairesi var dedi. 5 lirayı elden veriyoruz. 20 lirayı 20 lirayı elden veriyoruz. 5 lira yatırıyoruz dedi ya. Bunlardan ne zaman vergi alınacak? Bir de adam şikayet etmiş tabii. Gitmiş demişler ki mal sahibine şu kişi şikayet etti. Herif görünce orada tamam mı? Direkt ona kardeşim beni niye şikayet edip duruyorsun <laughs> demiş yani. Düşünebiliyor musunuz? Vallahi bilemiyorum. Bunların önüne geçilmesi lazım. Yani hele hele bu vergiyi kaçırıyorsa, bu memleketten, hazineden bu paralar kaçıyorsa bu çok müthiş.
Evet, aynen öyle. Vatan haini değil midir?
Yani bunlara ciddi.
Aynı eşdeğer değil midir bu sizce?
Yani sadece ben kazanayım, ben zengin olayım, ben yiyeyim. Kardeşim öyle şey mi olur ya?
Olmaz.
Evet.
Evet, tarlada sürpriz misafir. Çiftçiler de hayrete düştü. Tokat'ın Turhal ilçesinde çiftçilikle uğraşan ve kendini diplomalı hıyarcı olarak tanıtan Uğur Karahan eşiyle birlikte tarlaya su borusu döşerken borunun içinde bir yılanla karşılaştı. Delikli yılanı gören Karahan onu kurtarmaya çalışırken yılanın filtreye sıkışarak hayatını kaybettiğini anladı. Evet, yaşadığı ilginç anları cep telefonuyla kayda alan Karahan bu tecrübeyi tabiatın dengesine dikkati çekerek paylaştı.
Hayvan gitmiş tabii.
Sıkışmış değil mi?
Sıkışmış gitmiş, evet, orada kalmış, baksana.
Ben izleyemiyorum biliyor musunuz Ata Bey?
Çok da soğuk biliyor musun?
Ben izleyemiyorum, çok kötü oluyorum.
Ama bir şey var, bu sene Anadolu'da yılan çok ya.
Ay.
Çok ciddi bir şekilde yılan var. Hayvan buraya sıkışmış, ne gidiyor ne geliyor. Şimdi bu sertifikalı hiyarcı, yani salatalık yetiştiriyor herhalde, öyle bir şey var. Ya da diplomalı neyse. Adam bir mesaj da veriyor, bir farkındalık. Yılan bile olsa çok soğuk bir hayvan.
Evet. Evet, tabii ki, tabii ki.
Yani ben bunu şey yapmak istemiyorum, doğaya bırakmak istiyorum ama buraya sıkıştı kaldı. Haber oradan zaten haber oluyor. Evet, buyurun.
Aynen öyle. <laughs> Evet, peki. Güreşçi boğaya 1 milyon verdi. Türkiye'de turizmin öncü şehirlerinden olan Muğla, turizm beldeleri kadar pehlivan boğalarıyla da ilgi çekmeye başladı. Daha önceki yıllarda daha çok erkekler tarafından beslenip büyütülen pehlivan boğalar son yıllarda kadınların da uğraşı haline geldi. Evet, 40 yaşında Feriştah Korkmaz efendim boğalara çok düşkünmüş. 1 milyon lira para verip Muğla'ya getirtmiş boğayı.
Evet.
Evlatlar gibi, evlatlarım gibi bakıyorum demiş.
Şimdi tabii evet.
Enteresan değil mi bir kadının bu merakı?
Bu erkekler genelde ilgileniyor. Artvin'de başladı, bazı yaylalarda falan devam ediyor. Şeye de yani Ege'ye de inmiş gördüğümüz gibi Muğla'da.
Evet, Muğla'ya kadar inmiş.
Hanımefendi burada, bunlar tabii bunlara güreş yaptırılıyor. Ben hayvanları güreştirmeye karşıyım.
Kesinlikle karşıyız.
Yani bunlar eziyet tabii. Öbür tarafta da şey, develer de öyle. Deve güreşi, it dalaşı, efendim horoz bilmeyen şey savaşı, <laughs> horoz dövüşü. Hayvanlar yazık. Evet, hanımefendi çok sevmiş, çok iyi bakıyor.
Güzel bakıyor, evet.
Ama yani bir hayvansever olarak bunlara eziyet yapılmaması lazım.
Hiçbir hayvana, hiçbirine, hiçbir canlıya diyelim.
Evet, yani lütfen. Ha. Yani
Ayrıştırmayalım, hiçbir canlıya zarar verilmesini istemiyoruz.
korkmuyor da siz rahat rahat yanaşır mısınız? Ben mesela kurbanlık haberlerini yaparken yani korkuyorum biraz, sahipleriyle görüşüyorum.
Yok, hayır. Ne yapacağı belli olmaz. Evet.
Sonuçta hayvan yani, ne yapmaz ki?
Aynen öyle.
Allah muhafaza. Evet ama vallahi evet.
Evet, devam edelim.
İlginç haberler.
İlginç haberlerle devam ediyoruz. Evet, Çanakkale Savaşları'ndan kalma 109 yıllık batıklar sualtı fotoğrafçısı tarafından görüntülendi. Evet, dünyanın en önemli sualtı fotoğrafçılarından olan Alex Dawson 109 yıllık batıkları görüntülemiş. Yani ta Çanakkale Savaşları'ndan kalma batıklar tarihe tanıklık ediyor.
Tabii. Tabii.
Evet, görüntümüz geldi.
Ya bunları büyük bir kısmını zaman zaman yani bu batan gemileri çıkarttılar, jilet yaptılar vesaire falan ama daha var. Bunlar tabii çok önemli şey.
Savaşla ilgili hatıralar diyelim.
Hı hı.
Yani emperyalist güçler Çanakkale'ye nasıl gelmiş bu efendim batmaz ya da son model efendim şeylerle, teçhizatla, gemilerle burada batmış, batırılmış. Burada kaybetmişler ama fotoğrafçılık da büyük merak tabii. Bunu gerçekten son dönemlerde yani su altının dışında tabiat, doğa fotoğrafçıları falan çok da ciddi paralar kazanıyorlar.
Evet. Çok güzel fotoğraflar var değil mi?
Tabii teknoloji de gelişti ya, öyle ciddi fotoğraf makineleri var ki ellerinde. Yani bu işte para da var. Şimdi bunların hepsini çekti. Bunun bir karşılığı var. Bunun bir masraf yaptı, çekti, daldı bunları. Bunlar satılacak bir yerlerde kalacak.
Evet.
Evet, ekibiyle gelmiş adam. Evet efendim.
Evet, devam edelim.
Şimdi bir şey söyleyeyim size.
Buyurun.
Yalnız elindeki şey var ya, o lamba. Mesela tabii mesela su altında o lambayı kullanmazsa bunları biz göremeyiz.
Şu su altında kullandığı.
Bu batıkları göremeyiz.
Tabii.
Simsiyahtır. Keza mercan da öyledir. Simsiyah, görünmez.
Tabii biz nasıl burada ışıkların altındayız?
Evet. Yani ışık vurunca bitti.
Hemen mesela yönetmen kapatsın bunu, biz de siyaha düşeriz.
Bir de su altı var dediğiniz gibi orada simsiyah tabii.
Aha.
Bu ışık buna renk veriyor. Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Türkiye 3703 endemik türe ev sahipliği yapıyor. Coğrafi yapısı ve iklimle ilgili özelliklerin kısa aralıklarla değişmesi sonucu orman, dağ, step, sulak alan, kıyı ve deniz ekosistemlerine sahip Türkiye 3497'si bitki, 206'sı hayvan olmak üzere 3703 endemik türe ev sahipliği yapıyor.
Zenginliğe bak. Çok güzel.
Neler var? İşte ters laleden tutun, Datça hurmasına, Anadolu şeritli semenderden efendim birçok farklı türe ev sahipliği yapıyor.
Abi.
Bu çok tabii coğrafyamızın çok özel olmasından dolayı değil mi?
Evet. Ters lale tarlasını görüyorsunuz.
Evet.
Adam burada. Valla ama bunları muhafaza etmek lazım, çoğaltmak lazım. Bunların kökünü de kurutacaklar. Geçen gün bir tane Amerikalı profesör aldı götürdü ya, yetiştirecekler.
Evet, evet, evet. Yakalandı ama onlar değil mi?
Yakalandı. Bir de tabii mesela çok eskiden beri bir tartışma var. Tartışıyoruz tarihte. Lale var ya, lale.
Hı hı.
Şimdi laleyi ki Hollanda yapıyor ya da birçok ülke yapıyor. Ama Hollanda şeyin, lalenin memleketi de aslında Türkiye.
Hı hı.
Yani o mesela bizim Cağaloğlu'na inerken ne parkıydı orada? Bir park var ya, mesela orada yetiştirilmiş.
Evet.
O Topkapı Sarayı'nın bir bölümü. Orada lalelerin enva türlüsü yetiştirilmiş. O soğan orada yetiştirilmiş. Ama şimdi ne diyor? Hollanda diyor ki ben yetiştiriyorum. Bu benim eserim.
Evet. Hemen sahipleniyor onu.
Ha işte yani Amerikalı o profesör de ya da müze müdürü de buradan alıp götürüyor. Bunları yetiştirmek istiyoruz.
Yetiştirmeye çalışıyor.
Bunlara sahip çıkarmak lazım.
Evet, kesinlikle öyle.
Tabii. Evet.
Ama artık biliyorsunuz birçok haberde de biz geçmiştik. Birçok çiçeği koparmanın da bu hele ters lalenin bayağı bir cezası var.
Tabii. Cezası var. Evet.
Yani yakalandığınız an bitti.
Tabii tabii ama mutlaka bu işin içerisinde bir cezaevi de bir hüküm de olsun yani.
Çok yüksek meblağlar.
Öyle serbest bıraktık içeride yargılanma olur mu efendim? Yani adam hırsızlık yapıyor.
Evet.
Evet.
Evet, 1,1 tonluk tosun 265 bin liraya satıldı. Kocaeli'de Kurban Bayramı'na az bir süre kaldı biliyorsunuz. 1 ton 100 kilogram ağırlığındaki tosunu 265 bin liraya satmış. Evet, hayvanları doğal ortamda yetiştirdiklerini söyleyen Hamza Topçu, bu tosun bir araba ağırlığında, fiyatı da bir araba kadar var.
Maşallah.
Yemlerimizi de kendimiz yapıyoruz, kimyasal madde kullanmıyoruz. Alana hayırlı olsun. 265 bin liraya, eyvahlar olsun.
Yani çok ciddi bir para. 7 kişi buraya girebilir. Hayvan da büyük ya. Burada işte fiyat artıyor. 20'nin üzerine çıkıyor. 30'a doğru tırmanıyor.
Şimdi danaya 7 kişi, 7'ye böldüğümüzde 265 bin lirayı valla ciddi rakamlar çıkıyor yine.
Ama çok güzel bir hayvan ya. Yani çok ciddi rakamlar. Mesela şimdi bizim de geçen sene aynen bu renk, bu tarzda bir kurbanımız ama bunun kadar büyük değildi.
Evet.
Tabii bu çok görkemli, çok güzel bir hayvan.
Çok büyük, evet.
Maşallah, subhanallah diyelim. Kurbana da yakışan bu işte.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet.
Evet, devam edelim. Uzmanlar uyardı. Temizlik mendili sağlık açısından risk oluşturuyor. Deride kuruluk, soyulma, çatlama, egzamaya yol açabilen, öksürük, hırıltı, nefes darlığına sebep olabilen kullanat mendillerin kullanımı sınırlandırılmalı. O kadar çok pratik olduğu için o kadar çok tercih sebebimiz ki.
Tabii.
İşte hani tabii ki el yıkamak daha kolay ama hani arabada oluyorsunuz, bir yerde oluyorsunuz, lavaboya kalkamıyorsunuz, pat diye o mendiller bizim imdadımıza yetişiyor. Ama çok fazla da kullanmamak gerekiyormuş uzmanların söylediğine göre.
Şimdi bazı hijyenler de öyle mesela biz şeyde kullandık ya bu Covid-19 döneminde eller meller patladı çatladı tabii.
Hijyen için, evet. Ha, o hijyen solüsyonlarını kullandık ama Atabey o dönemde de çok fazla kullanan arkadaşlarım da ben görüyordum, biliyor musunuz?
Tabii kullandık.
O eller mahvoluyordu çok fazla hijyen kullanmaktan. Çünkü sonuçta içinde bir kimyasal var o steril yapsın diye.
Evet. Şimdi elimizi mutlaka suyla ve sabunla buluşturacağız, alıştıracağız ve çocuklarımızı buna alıştıracağız.
Suyla, evet. Doğal bir sabun değil mi?
Günde yemeklerden önce, sonra ve iş yaptığımızda mutlaka yıkanması lazım. Bol güzel bir sabunla yıkanması lazım. Bu şart. Şimdi Avrupa medeniyeti, Batı medeniyetinde Fransa'da bakıyoruz mesela deodorantlar var. O ter kokusu falan bir şey yapılmasın diye, hissedilmesin diye sıkmışlar ama terle buluşunca <laughs> daha kötü olmuşlar.
Hı hı. Ama daha kötü. Kesinlikle suya sabuna dokunma. En ucuz olan şey değil mi?
Ama tabii ya, tabii.
En ucuzu su.
Evet.
Düzgün bir doğal sabun, bitti gitti.
Evet.
Yani çok fazla parfümlere, pahalı parfümlere, pahalı kremlere ihtiyacınız yok.
Şimdi hiç gerek yok. Gerek yok.
Su ve sabun.
Evet. Ama sonra Batılı tabii Türkiye'ye, Osmanlı'ya gelince, görünce hamam kültürünü, su medeniyetini görünce Orada da yıkanma var, yıkamalar var. Yoksa dediğimiz gibi hep böyle deodorantlarla ya da böyle steril şeylerle ellerini yıkamışlar, göya temiz oldu, kurtuldum demişler ama hayır.
Evet, evet.
Mutlaka sabun ve suyla buluşmasa o şey akmıyor, o kir gitmiyor, o mikrop gitmiyor.
Buluşmamız lazım. Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Evet.
Hele ki bu sıcak havalarda böyle her gün duş almak bence çok keyifli.
Tabii. Evet, güzel, tabii.
Özellikle metrobüs falan kullanıyorsanız yani kimseye böyle şey yapmayın, değil mi?
Hı hı.
Kimseyi zor durumda bırakmayın.
Evet.
Çünkü kötü kokulara karşı çok hassasiyeti olan insanlar var gerçek anlamda.
Tabii.
O yüzden Atabey'le dediğimiz gibi su ve sabun, bitti bu kadar.
Tabii duş alırken de öyle mesela çok farklı sabunlarımız var.
Tabii, tabii.
Zeytinyağlı sabunlarımızdan tutun diğerlerine kadar, bıttıma kadar.
Evet.
Mesela duş alırken bunları kullandığınızda en azından natürel, sağlıklı, yani saç dökülmelerine karşı ya da cilt hastalıklarına karşı sizi korumuş olur.
Evet.
Evet.
Atabeyciğim çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hızlandırılmış bir turdu yine ama birçok konuya da değindik aslında, öyle değil mi?
Evet, evet.
Evet efendim, şimdi kısa bir aramız var. Aranın ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.